Arkadaşlar merhaba. Terapi videosuyla karşınızdayım. Karşıma çıkan karışık otları toplayacağım. Bir nevi terapi yapacağım. Zaten 3 gündür burada baya bir lodos vardı. Dışarı çıkamadık. Bizi çok etkiledi. Her yeri uçurdu. Bugün biraz sakinledi ve ben kendim hemen doğaya attım. Bir terapi videosu olsun dedim. Hem bana hem sizlere. Çiftliğimizin arkadaşlar en yeşil, en güzel yeri burası. Kuş otları burada iyice büyüdüğü için videomu burada açmaya karar verdim. Şu anda ilk gördüğüm ot. Bakın arkadaşlar, Türkmen düdüğü otumuz. Şöyle bir tane koparalım. Yorumlarda bana diyorsunuz otun tadını bilmiyoruz, bu otu hiç yemedik. Keşke yakın olsak da sizlere bu otlardan verebilsem. Şöyle karışık olduğu için hangi ot olursa olsun toplayacağım arkadaşlar. Burası böyle kurak olduğu için otlar da fazla büyümediler. Mesela şu labada otunu alalım. Labada otunun da şu kök kısmı çok lezzetli olur arkadaşlar. Kırmızıdır ve çok lezzetlidir. Şimdi bir kökte ne kadar çok var. Bunlar da deve tabanı otu. Biraz daha küçüklerinden toplayacağım. Şu otumuz da zarif kıs kıs. Daha küçük, biraz daha büyümesi lazım. Tabii otların büyüyebilmesi için arkadaşlar su lazım. Su da olmadığı için bakın bu da turp otu. Çok büyük. Kuş otları çiçek açmaya başlamışlar. Artık bu aşamadan sonra pek toplamak istemiyorum. Yine toplanmaz mı toplanır, şu bölümlerini koparıp alabiliriz. Ama çiçek açmaya başladığı için eski o lezzeti olmaz. Ama illa da yemek istiyorsanız tabii ki toplayabilirsiniz. Bu da arkadaşlar yabani havuç bitkisi. Ben bunun yapraklarını yenmediğini biliyorum ama bazı takipçilerim yeniyor, biz onu yiyoruz diyor. Onu size bırakıyorum. Şöyle aynı sefa vardı biraz. Bundan alayım. Dediğim gibi terapi videosu olursa her otu toplarız. Bugünlerde tarlaları süreceğiz. Hiç ot bırakmamaya çalışıyorum ama tabii çok da toplayamıyorum. Birazcık da yabani marul toplayayım.
Yağmurdan sonra daha güzel oluyor otları toplamak. Böyle pırıl pırıl olduğu için daha çok seviyorum. Ay canım, orada bir tane uğur böceği de var. İnşallah bu uğur böceği bize uğur getirir ve yağmur gelir. O kadar çok yabani marul tohumu döküldü ki buraya. Tarlayı sürünce bunlar gidecek. Sürmezsek de olmaz çünkü birden yağmurlar başlar. Nisan-Mayıs'a kadar yağmur yağarsa tarlaları süremeyiz, ottan da geçemeyiz diye fırsat bu fırsat deyip tarlayı sürmemiz gerekiyor. Şimdi burada ne gördüm? Evet. Bakın burada çıtlık otunu gördüm. Ama daha da güzellerini görebilir miyim? Bakıyorum. Bakın arkadaşlar, çıtlık otu çok yıllık bir ot diye daha önce söylemiştim size. Şunlar geçen yıldan çiçekleri, dalları, kuru dalları. Şimdi onun dibinden tekrar bakın böyle patlamış ve oradan çıkmış. Şöyle. Tabii onu da biraz toplaması zor olabilir. Çok severim ben. Böyle üzerine mürekkep dökülmüş gibi deseni vardır. Şuralara bakalım. Bu bölümde epey çıtlık otu görmüştüm. Evet. Şuradakiler güzel. Evet. Bakın arkadaşlar. Şimdi şu çıtlık, bunu alalım. Hemen süt çıkacak. Ak hindiba diğer adı. En fazla sütü olan ot. Ve bakın fışkırıyor süt. Tüylü acımık otu. Bakın böyle. Epeyce burada tohumlar yayıldı. Bunu da böyle dürümün arasına yumurtayla veya patatesle sarıp yemek lazım. Koptu hepsi ama şöyle yapacağım. Çok lezzetli, çok. Neyse. Şöyle kalsın. Tavşan kulağı otu alalım birazcık. Bu da bayağı zarar görmüş. Şuralarından koparayım hatta.
Bakalım kaç çeşit ot toplayacağım. Şuradaki çitici otunu alalım. Şimdi tarlayı sürünce bu sefer toplayacağımız ot kalmıyor arkadaşlar. Ormana gitmemiz gerekiyor. Şu aşağıki ormana hiç gitmedim. O bölgede çok otlar vardır. Çit çekildikten sonra korkuyorum diğer taraflara geçmeye. Çünkü orada her şey olabilir. Domuz da olabilir. Başka bir şey de olabilir diye biraz çekiniyorum. Şimdi koca tarladan yukarı doğru çıkıyorum ben. Evet arkadaşlar, çok güzel. Harika. Çok hoş, çok hoş. Yine kanalımda bunu da tanıttım size. Gıvışkan otu arkadaşlar. Oy oy oy, çok tatlısınız ya. Gıvışkan otu. Bakın. Bu ot da çok güzel yenen otlarımızdan bir tanesi. Silene vulgaris diğer bir ismi. Bakın. Bu da tavşan kulağı cinsinden. Aynı familyadan geliyor. Aynı aileden geliyor. Toplaması da çok güzel. Ay, bakın hepsi böyle bir kök halinde. Çok yıllık bir bitki. Buradan büyümeye çalışıyorlar şimdi bunlar. Şöyle. Bunları böyle yemeğin yanında çok rahat, güzel bir şekilde yiyebilirsiniz. Böreklere katabilirsiniz. Yufkanın arasına sarıp yiyebilirsiniz. Bakın. Kıvışkan otumuz bu. Bunlar böyle kıvışkan otuyla dolu fakat dediğim gibi fazla büyüyemiyorlar. Bu da arkadaşlar kıvışkan otu. Böyle görünüyor.
Hatta biraz daha toplayalım. Olmuş bunlar. Oy, oy, çok tatlı. Çok güzeller. Şöyle toplamış oldum. Birazcık da olsa. Şimdi yukarıya doğru çıkalım. Şuraya da tohumu yayılmış. Bir öbek oluşturmuş. Burası da şöyle. Bu bayağı iyi. Güzel yayılmış. Ama kötü olan tarafı da şu arkadaşlar. Burası kahır yokuşu. Ben şimdi kahır yokuşundan yukarı çıkıyorum ama aşağıya doğru şöyle bakın. İniyor. İşte otlarla burası kaplandığı zaman traktörle veya kepçeyle bu otları yok ediyoruz. Daha rahat yürüyelim. Yılanlar karşımıza çıkmasın diye. Onlar da gidiyor. Keşke böyle yanlara tohumları dökülse de çıksa. Bakalım burada neler var. Kara hindibalar var. Hatta kötü bile olmuşlar. Yaprakları böyle solmaya başlamış. Bu da çok güzelmiş. Bayağı da büyümüş. Aman Allah'ım. Bu yıl her zaman karşıma kara hindiba çıkıyor ve beni çok mutlu ediyor. Bakar mısınız? Bu da çok güzel oldu. Bir kök daha var. Zorla çıkardım. Bakalım başka var mı? Bunlar da arkadaşlar yabani tere, diğnik otu. Şu gıvışkan otunun da yapraklarına kısmen benziyor. Benzemeyen tarafı da şu. Bu daha mat. Bakın. Şöyle. Bu da diğnik otu arkadaşlar.
Şu da çiçek açacak hali. Burası daha önce az sürdüğümüz için otlar daha fazla. Evet arkadaşlar, burada bakın şöyle güzel deve tabanı. Diğer adıyla engerek otu. 3 tane almış olduk. Evet arkadaşlar, burada gelincik otu var. Gelincikleri tam toplamadan kartlamaya başladı arkadaşlar. Tüylenmeye başladılar. Çok güzeller. Şahane bunlar. Şurada da bir küçük gelincik. Aslında bunlardan böyle çok güzel Ege usulü, İzmir usulü otlu börek yapılabilir. Eskiden çok yapıyordum ama eşime dokunduğu için, çocuklar da yanımda olmadığı için kaçtım. Börek hem yemeyeli hem de yapmayalı. Orada gelincik ocağına düşmüş. Bakın burada da gelincik var ve farklı farklı türleri var. Bir de şurada kırmızı olan gelincik. Ay ay ay, çok güzel olmuş. Bu hali bile güzel.
Kocaman bir gelincik. Topladığım otların arasında gelincik varsa her şey yapılabilir arkadaşlar. Şöyle gömülmüş otların arasında gelincik görüyorum ama alabilir miyim? Koptu o. Alamadım. Şuraya gidelim bakalım. Tam burası yığma toprak. O nedenle çok güzel çıkmış gelincikler. Bakın. Vay Topaç, yanıma gelmişsin annem. Yanıma gelmişsin. Ay güzel kızım benim. Sen beni hep bıraktın. Max de beni bıraktı. Ben mi bıraktım? Max mi bıraktı beni mi bilmiyorum artık. Bu tarlayı genelde bırakıyoruz sürmeden. Gelincikler, papatyalar burada çok çıksın diye. Onların tohumları şu anda bunlar da. Çok güzel. Oh maşallah. Evet. Biz gelincik toplamaya başladık. Karışık otları bırakmışız gibi. Ama o tarafa doğru yöneleceğim. Otların arasından toplamak birazcık zor oluyor arkadaşlar. Burada da mavi hindiba var. Acımık otu. Daha önce birazcık kötü ama olsun, yine de bunu da alayım. Burada yine gelincik. Bakın bakın. Çok güzel. Harika. Güzel büyümüş. Ay.
Harika harika. Sepetimizi dolduruyoruz yine. Bu sefer sepetim çok büyük değil arkadaşlar. Küçük. O nedenle çabuk doldu. Buraya bakmıştık zaten. Şunu da alalım. Sanki ne yapacağımı belirledim. Gelinciklerden boran yapacağım. Topladığım karışık otlardan daha doğrusu. Çok güzel arkadaşlar, çok. Arkadaşlar çok güzel gelincik yuvasına denk geldim. Her taraf gelincik dolmuş. Bıraktım başka ot toplamaya vallahi.
Evet arkadaşlar, çoğunluğu gelincik oldu. Çok güzel otlar topladım. Gerçekten benim için bir terapi oldu. Umarım sizin için de aynı özelliktedir, terapi özelliği taşır. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.